Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. L G S iki bin yirmi iki tayfa için ilaç gibi bir videoyla karşınızdayız. Üçüncüsünü yayınlayacağımız videoyla şimdi sizlerle birlikteyiz. Eylül ayıyla ilgili yayınlamıştık, Ekim ayıyla ilgili yayınlamıştık. Şimdi de Kasım ayı kontrol çizelgesini sizlerle paylaşıyoruz. L G S'ye girecek tüm öğrencilerimizin başucunda bulunması gereken bir kaynak. Hepiniz Kasım ayını geride bıraktık biliyorsunuz. Bazılarınız Kasım ayı konularını bitirdi. Bazılarınız halen bitirmeye çalışıyor. Bazıları başlamadı, daha sonra bitirecek. Her üç durumdaki öğrencilerimiz için de mutlaka ama mutlaka yararlanılması gereken bir kaynak şimdi sizlerle paylaşacağım. Bir restorana gittiğinizde menü alırsınız. Orada ne var, hangi yiyecekler var, hangi içecekler var, hangi tatlılar var, soğuk, sıcak neler var. Menüden baktığınızda şöyle bir restoranda size neler sunulduğunu yukarıdan aşağı hepsini görebilirsiniz menüde. İşte bu da Kasım ayının menüsü sizlere. Kasım ayında nelerle karşılaşacaksınız, neleri bitirmeniz gerekir, nerelerde olmanız gerekir. Bir de şimdi öğrencilerimiz diyelim ki Kasım ayını bitirdi. Bu doküman sayesinde sadece bir günde tüm dersleri kontrol edebileceksiniz. Tüm dersleri tekrar edebileceksiniz. Burada tekrar yaparken size konuyu hatırlatacak, o konuyu bilip bilmediğinizi çağrışım yaptıracak çok önemli sorular var. Bu soruları kendinize soracaksınız. Türkçe'ye geldik. Türkçe'de akıcı okumada iki tane soru soracağız kendimize. Mesela metin türün, türün özelliklerine uygun biçimde okuyoruz. Mesela söz varlığına geldik. Bağlamdan yararlanarak bilmediği kelime ve kelime gruplarının anlamını tahmin edebiliyor muyum? Bu tür soruları yapabiliyor muyum diye kendinize sorun. Anlamada biraz daha gördüğünüz gibi sor, kendimize soracağımız sorular biraz daha fazla. Mesela grafik, tablo ve çizelgeli soruları Türkçe'de yapabili- yapabiliyor muyum? Metinde önemli noktaların vurgulanış biçimlerini kavradım mı? Metindeki yardımcı fikirleri biliyor muyum? Metin türlerini ayırt edebiliyor muyum? Metinler arasında karşılaştırma yapabiliyor muyum? Kendinize bunları soracaksınız. Matematikte ise kendinize şunları sormanız lazım. Matematikte Ekim ayında kareköklü ifadelerin yarısını bitirmiştik. Kasım ayında diğer yarısını bitiriyoruz ve kendinize dört, dört tane soru soracaksınız. Bunlardan birincisi kareköklü ifadelerde toplama çıkarmayı yapabiliyor muyum? Kareköklü bir ifade ile çarpıldığında sonucu bir doğal sayı yapan çarpanlara örnek verebiliyor muyum? Ondalık ifadelerinin köklerini, kareköklerini belirleyebiliyor muyum? Şurada sizin için kısa açıklamalar yaptım. Bunları okursanız zaten kendinize ne demek istediğinizi anlayacaksınız. Gerçek sayıları biliyor muyum? Rasyonel ve irrasyonel, irrasyonel sayılarla ilgili bunları ilişkilendirebiliyor muyum? Kendinize şuradaki açıklamayı sorarsanız zaten ne demek istediğimizi anlarsınız. Fen bilimlerinde iki tane kısa konumuz var. Mutasyon ve modifikasyon. Örneklerden yola çıkarak mutasyonu açıklar. Mutasyonla modifikasyon arasındaki farklarla ilgili çıkarımlarda bulunabilir miyim? Kendime bu tür sorular geldiğinde yapabilir miyim diye soracaksınız.
Adaptasyon, çevreye uyum konusunda ise kendinize canlıların yaşadıkları çevreye uyumlarını gözlem yaparak açıklar. Bununla ilgili sorular yapabiliyor muyum diyorsunuz. İnkılap tarihi ve Atatürkçülükte kendinize sadece bir üniteyle ilgili bağımsızlık yolunda atılan adımlar, Milli Uyanış Ünitesi ile ilgili sorular soracaksınız. Milli Uyanış Ünitesine Ekim ayında devam etmiştik. Kasım ayında da devam ediyoruz. Uzun bir konu, çok soru gelen bir konu. Kendinize şu soruları soruyorsunuz. Milli mücadelenin hazırlık döneminde Mustafa Kemal'in yaptığı çalışmaları analiz eder. Must- Milli mücadelenin hazırlık döneminde Mustafa Kemal'in yaptığı çalışmalarla ilgili soruları yapabiliyor muyum diye kendi kendinize sorabil- soracaksınız. Mesela bir tane daha Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmalar ile ayaklanmaların bastırılması için alınan tedbirlerle ilgili çıkan soruları cevaplayabiliyor muyum diye kendinize mutlaka ama mutlaka sormalısınız. İngilizceye gelelim. İngilizce'de In the Kitchen ünitesini bitireceğiz. Bu sefer İngilizce'de İngilizce kendinize sormanız gereken soruların altına Türkçelerini de yazdım. Basit süreçleri tanımlayabiliyor muyuz? Örneğin omlet yapmak çok kolay, size omlet nasıl yapılır onu anlatayım gibi gibi gibi. Ya da tercihlerimizi ifade edebiliyor muyuz? Pizza mı yoksa makarna mı pişirmeyi tercih edersin gibi tercihlerinizi belirtebiliyor musunuz? Basit sorgulamalar yapabiliyor musunuz? iki mi yoksa üç yumurta mı kullanayım? Çorba pişirmek için ne kullanabilirim, ne kullanmalıyım gibi kendilerinize sorular sorup onlara cevaplayabiliyor musunuz? Ve bu ünitede şu kelimeleri mutlaka bilmeniz lazım. Be-, işte bake, e, bitter, boil, chop gibi bunları bilmeniz lazım. Fırın, acı, doğrayın, un, kızartın içindekiler falan filan, bu kelimeleri mutlaka bu üniteyle ilgili bilmeniz lazım. Din kültürü ve ahlak bilgisinde sa-, zekat ve sadaka konusuna devam ediyoruz. İslam'ın paylaşma ve yardımlaşmaya verdiği önemi biliyor muyum? Zekat, zekat ve sadaka ibadeti ile ilgili genel bilgilere sahip miyim? Ve zekat ve sadaka ile ilgili ayet ve hadislerle ilgili sorulara cevap verebiliyor muyum? Evet, bunu yanınızda bulunduruyorsunuz, başucunuzda bulunduruyorsunuz. Ya şu Kasım ayını bir tekrar edivereyim dediğinizde bunları açıyorsunuz ve burada Kasım ayında sizin önünüzde bulunması gereken menüyü görüyorsunuz. Burada mesela kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemini yapar. Ya ben bu konuyu biliyorum. Çiz. Bu soruyu çiziyorsunuz bu konuyu. Buraya hiç dönmüyorsunuz. Kareköklü bir ifadeyle çarpıldığında falan filan filan. Tamam, bunu biliyorum. Geçtim. Burada bilmediğim mesela ondalık ifadelerin kareköklerini belirler. Bu konuyu bilmiyorum. Hemen yuvarlak içine alıyorsunuz. Kasım ayında eksiğinizi bu şekilde altını çizerek, üstünü çizerek tespit ediyorsunuz ve ondan sonra Aralık ayına devam ediyorsunuz. Bu çalışmaları sizlere paylaşmaya devam edeceğiz. Bunu videonun açıklama kısmında P D F olarak bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. L G S iki bin yirmi ikide o fen liselerini hep beraber kazanacağız. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.